Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benimle Çiz ve Oyna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi e, benim adım Benimle Çiz ve Eğlen ve artık Benimle Çiz ve Oyna oldu. Artık oyun videoları da atacağım. Bu videomuzda Among Us oynayacağız. Sadece oynayacağız. Bunu sizlere biraz göstereceğim. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Eğer bu videoya güzel bir like ve beğeni gelirse e, Among Us oyununun imposter olma, harika imposter olma hilelerini sizlere göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Harika bir uygulama buldum bir de. Fırçası falan da var. Bu şekilde çizilebiliyor. Cidden çok güzel. Bu uygulamayı sizlere eğer istenilirse söylerim. Evet, o da şimdi yavaş yavaş doluyor. Ben öyle bir şekilde bir yerlerde dolanıyorum. Bakın arkadaşlar şu, şu var ya, şu Himan şu. Bu saklan, saklanan yani şu, size şöyle göstereyim. Artık bu kalem çok işime yarıyor. Şu cidden e, saklanıp impostor olma hilesi deniyor. <laughs> Hadi bakalım impostor olacak mıyız? Crewmate olsak bile sizlere bunları göstereceğim. Evet arkadaşlar, Crewmate'i sadece oyun oynayacağız. Şimdi görevlerimize bakalım. Görevlerimiz uzaktaymış. Biz niye buraya geldik ben de bilmiyorum. Ama şu Communications, şurada, şuradaki odada görevimiz var. Umarım kahverengi gelip bizi öldürmez. Bence öldürecek. Ay korktum. Tamam, şimdi onlar açsınlar bana ne. Evet arkadaşlar, şuradan şunu yapalım. Hı, açıldı. Açmışlar. Arkadaşlar sizlere bununla ilgili bir hile göstereceğim. Kartı üç kere şunu yapacaksınız. Bakın hemen oldu. iki saat orada uğraşmaya gerek kalmıyor. Bu görevlerden nefret ediyorum arkadaşlar. Cidden çok sevdiğim görevler değil bunlar. Nasıl ya? Bastım ben oraya. Bence sarı imposter gelip benim <laughs> yanıma geliyor şu anda. Korkuyorum ama ha, kahverengi var orada, bir şey yapamaz. Evet, şimdi gidiyoruz. Görevlerimiz ah, şurada var. Şu görevi çok seviyorum. En sevdiğim görev arkadaşlar bu arada. Ast Aa! İnanmıyorum. <laughs> <laughs> Tam görevimi yaparken ben kahverengiye güvenmiştim arkadaşlar ya. Neyse oyla-, oylamayı yapalım. Ben bu odadan <laughs> sıkıldım ölünce. Ben yeni bir odaya geçelim. Geçeyim. Bakalım orada imposter olabilecek miyiz? Imposter olmak cidden çok istiyorum. Arkadaşlar mesela ekran görüntüsünü kapatıyorum. Ve sonrasında e, ekran görüntüsünü kapatıyorum. Sonrasında üç kez falan üst üste imposter oluyorum. Ekran görüntüsünü açınca ise imposter olma olasılığım acayip düşüyor. Sadece bir kez, en fazla bir kez falan. Ha, bakalım imposter mıyız? Arkadaşlar imposterız. Sizi daha çok yormak istemiyorum. Imposter olduğum bir oyunda sizlerle kamerayı açacağım. Evet arkadaşlar, Crewmate'iz. Şimdi birkaç kez denedim, biraz oynadım ama yine imposter çıkamadım. Bu arada yapt, ya hile de yap, o aklımda olan hileleri de şimdi yapmak istemiyorum. Dedi ve öldü. <laughs> Aklımda olan hileleri şimdi yapmak istemiyorum çünkü yani ben onları o şeyde yapacağım. O videoda yapacağım. O yüzden imposter olmaya çalışıyorum. Kendi emeklerimle. Arkadaşlar ne yaparsam yapayım yine imposter çıkamıyorum. Sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar her şeyi denedim ve sonunda imposter çıktım. Hadi beraber imposter olmanın zevkini yaşayalım. Şimdi hemen arkadaşlar kameralara dikkat edin bu arada. Kesinlikle takım arkadaşımı atacaklar. Who? Ok. Really? Really? Biz yine de skip vereceğiz arkadaşlar. It is me, Brown Kill. M O. Hmm. No, I am not.
Atıldı. Şu an çok mutluyum. <laughs> Sonuçta biz atılmadık. Ama sadece bir kişiyi öldürebildik. Şimdi bir, birkaç kişileri de daha öldürebiliriz. Bu bizim hakkımız. Kaç eldir görüyorsunuz arkadaşlar. Imposter çıkamıyoruz. Bu el imposter olma zamanıydı ve olduk. Kimse yokken çık. <laughs> Evet. Çok eğlenceli şu anda. Who? No, I am not. Trust me. <laughs> Arkadaşlar onu gönderdik ve biz kazandık. Kazandık. Evet, şu an kazandık. Mutluyum. Şimdi bakın ne göstereceğim sizlere. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şampiyon. Arkadaşlar şimdi şunu yap şöyle yapacağız. Evet, play again diyoruz. Ve arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Bu videoların part ikisinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Sayfama bakıp videolarımdan haberdar ol, olabilirsiniz ve videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu tür tüm videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basıp tümünü seçmeyi unutmayın. Arkadaşlar altta kuzenimin hesabının adını bırakıyorum. Onu da e, destekleyebilirsiniz. Bu arada çok fazla abonesi yok. Yani beş ya da altı tane abonesi var. Bu yüzden çok iyi bulamayabilirsiniz.
Kuzenimin hesabına mesela girip orada oyun odası Among Us Imposter olma hilesi yüzde yüz gerçek uygulamasız yazarsanız ilk başta zaten kuzenimin hesabı çıkıyor. Yani herhalde, çünkü belki de ben onu takip ettiğim içindir. Evet arkadaşlar, videomuz bu, bu kadardı. Çizim ve oyunla kalın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Şimdi ne yapacağım? Bir dakika. Bunu <laughs> yapmam lazım. Bir dakika. <laughs> Aa.